Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Türkçe ders kitabımız birinci tema öğrendiklerimizi değerlendirme etkinlikleri yapacağız. İki kardeş metnimiz var. Hızlıca okuyalım. Evvel zaman içinde biri evli biri bekar iki erkek kardeş varmış. İki erkek kardeşin bir buğday tarlası ve bir değirmeni varmış. Her gün birlikte çalıştıktan sonra tahılı eşit olarak ikiye bölerlermiş. Bir gün bekar olan kardeş şöyle düşünmüş. Bu adil değil. Benim kimsem yok. Kardeşimin ise doyurması gereken büyük bir ailesi var. Böylece her gece karanlık bastıktan sonra kimse fark etmeden kardeşinin deposuna fazladan bir ölçek tahıl koymaya başlamış. Aradan çok geçmeden öteki kardeş kendi kendine şöyle düşünmüş. Bu adil değil. Büyüdüklerinde bana bakacak oğullarım var. Kardeşimin ise hiç kimsesi yok. Böylece her gece karanlık bastıktan sonra kimse fark etmeden kardeşinin deposuna fazladan bir ölçek tahıl koymaya başlamış. Fakat bir gece aniden karşılaşmışlar ve birbirlerinin ne yaptığını öğrenmişler. Birbirlerine duydukları derin sevgi ve bağlılık nedeniyle sevinç gözyaşlarına boğulmuşlar. Evet, metnimizin sorularına bakalım şimdi. Birinci soruda iki kardeş her gün çalıştıktan sonra tahılı nasıl paylaşmışlar diye söylüyor. Nasıl paylaşmışlar? İki kardeş her gün çalıştıktan sonra tahılı eşit olarak ikiye bölmüşler veya paylaşmışlar dersiniz. 2. Bekar olan kardeş tahılın paylaşılması ilgili ne düşünmüştür? Bekar olan kardeş kendisinin kimseyi doyurmak zorunda olmadığını ancak kardeşinin büyük bir ailesi olduğu için tahılın eşit paylaşılmasının adil olmadığını düşünmüştür. 3. İki kardeş fazladan bir ölçek tahılı her gece birbirlerinin deposuna neden gizlice koymuş olabilir? İki kardeş birbirlerine karşı duydukları sevgi ve sorumluluk nedeniyle diğerlerinin ihtiyaçlarını daha fazla düşündükleri için fazladan bir ölçek tahılı koymuş olabilirler. 4. İki kardeşin birbirlerine adil paylaşımcı davranmaları, sevgi ve bağlılık duymaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Şuraya yazdım. İki kardeşin birbirlerine adil ve paylaşımcı davranmaları, sevgi ve bağlılıklarının derin olduğunu gösteren güzel bir örnektir. Gelelim 5. sorumuza. Benim kimsem yok. Kardeşimin ise doyurması gereken büyük bir ailesi var derken buradaki büyük kelimesinin evet anlamda hangi anlamda kullanıldığını soruyor bizlere. Bakın yetişkin anlamında işte büyük çocuk, artık 30 yaşına geldin, büyük adam oldun gibi anlamda değil, önemli bir aile değil, niceliği olan büyük küçük anlamında kullanılmış. Doğru yanlış etkinliğimiz var. Şimdi neden sonuç cümlelerine yer verilmiş. Bakın cümlede bütün açıklamalar aslında neden sonuç cümlesi. Bu adil değil, benim kimsem yok, kardeşimin ise doyurması gereken büyük bir ailesi var. Bakın bu yaptığı işin nedenini açıklıyor sevgili öğrencilerim. Onun içinde ne yapıyor? Kardeşine gizlice koyuyor. Bunlar hep neden sonuç cümlelerinin göstergeleri.
Deyim kullanılmış. Bakın burada şurada görmüştük cümlenin sonunda. İşte sevinç gözyaşları mesela nedir? Deyimdir sevgili öğrencilerim. Bu da kullanılmıştır. Bunları hep doğru doğru yazacağız. Depo sözcüğü ordu mallarının saklandığı, bakımların yapıldığı yer anlamında değil. İşte arpa buğdayın konulduğu, çiftçilerin kullandığı depo anlamında sevgili öğrencilerim. Buraya yanlış yapacağız. Üçüncü kişi ağzından, evet dışarıdan bir kişi ağzından anlatılmış. İşte benim kardeşim şöyle yaptı diye söylemiyor. Dışarıdan bakan üçüncü kişi olayları anlatıyor. Buraya doğru yazacağız. Evet, gelelim 7. soruya, dikkat edelim şimdi. Hikaye unsurlarında hangileri bulunuyor diye soruyor. Şahıs ve varlık kardeşleri. İki kardeş var değil mi? Büyük kardeş, küçük kardeş, bunları söyleyebiliriz. Mekan belli değil sevgili öğrencilerim. Anlatıcı bu zaten üçüncü şahıs, bunların nesi? Anlatıcısı. Fakat şuraya geldiğimizde sevgili öğrencilerim zaman, bakın evvel zaman içinde bir varmış bir yokmuş gibi. Yani bu masal olduğu için çok eski, yani tarihi belli olmayan, burada belirsiz bir zaman var sevgili öğrencilerim. Bunu zaman olarak kabul etmiyoruz. Öğretmenimize de bu şekilde söylersiniz. Bazıları çünkü bunu belirsiz zamanı kabul ediyor. Bu artık öğretmenimize kalmış bir şey. Evet. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi beraberlik ve dayanışma duygusuyla ilgilidir? Yalnız taş duvar olmaz. Ne demek? Tek başınıza bir şey yapamazsınız. Bir beraber olmalısınız demek. Evet. Ağır taş yerinden oynamaz. Bu değil. Birlikten kuvvet doğar. Zaten bu direkt anlaşılıyor. Beraber olursak güçlü kuvvetli oluruz demek. Bir de şurada harman yeli ile düğün eliyle. Yani yapılacak işler nedir? Beraberlikle olur. İnsanlar kendi düğünlerinde eşini, dostunu, dayanışmayı, beraberliği görmek isterler. Bunu da işaretliyoruz. Bakalım, içimden hep iyilik geliyor. Yaşadığımız dünyayı seviyorum. Kin tutmak benim harcım değil. Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum. Parasız, pulsuzum ne çıkar? Gelecek güzel günlere inanıyorum. Hangisi çıkarılamaz? Şair insanlığa kin duymamaktadır. Evet, çok güzel değil mi? Bakın ne söylüyor? Gelecek güzel günlere inanıyor. Kin tutmak benim harcım değil diyor. Şair güzel günlerin geleceğine inanıyor. Tabii ki de gelecek güzel günlere inanıyorum diye söylemiş. Şair yaşadığı sıkıntıları unuttuğunu belirtmektedir. Bakın ne diyor? Çektiğim bütün sıkıntıları unuttum diyor. Bu da var. Maddi sıkıntılar yaşadığı için mutsuz mudur? Hayır, kesinlikle değildir. Burada da sevgili öğrencilerim çok uzatmaya gerek yok. Reçel yapımının aşamaları var. Bakın birincisi 1 kilogram çileği iyice yıkadıktan sonra saplarını koparıp derin bir tencereye alırız ve üzerine 4 kilogram su bardağı dökeriz. Bakın bu başlangıcı. Daha sonra sevgili öğrencilerim hangisi gelir? Şöyle baktığımızda şurası geliyor. Sürenin sonunda suyunu iyice salan çileklerin olduğu tencere orta hareketli ateşte yaklaşık 30 dakika boyunca ne yaparız sevgili öğrencilerim? Evet, kaynatırız. Bu ikinci aşama. Daha sonra işte üçüncü aşama 30 dakika sonra bir çay kaşığı kadar reçeli alıp porselen bir tabağa damlatırız dediğimiz aşama burası. Sonra tekrar bakın bu aşama geliyor. 2-3 dakika bekletiyoruz. Burası var. Son olarak da sevgili öğrencilerim reçeli cam kavanozlara aktarıp soğumaya bırakırız. Yani bunu yaptığımızda da ortaya saksı kelimesi çıkıyor.
Neden sonuç ilişkisi. Bakın neden sonuç vardır. Bu sonucun yapılma nesi, sebebi, nedenini açıklayacak. Şimdi baktığımızda hayvanlarla tanışmamı sağlayan pencere beni aynı zamanda bitkilerle de tanıştırmıştı. Burada bir şey yok. O pencereden dışarı yalnızca ben bakmıyordum. Yok. Yürümekte zorlandığı için zaten için kelimesi kopya veriyor. Dışarıya pek çıkamayan anneannem de neler olup bittiğini oradan seyretmeyi seviyordu. Bakın seviyordu. Olup bitenleri bu sonucu sevgili öğrencilerim. Sebebi neymiş? Yürümekte zorlandığı için. Burası da sevgili öğrencilerim. Bakın sebep kısmı. Evet, başlık yazıda işlenmiş konunun izlerini taşımalı ve yazının içeriğinden uzak olmamalıdır. Şimdi yalan söylememek, başkalarının hakkını yememek, verdiği sözü tutmak, değerlerine bağlı olmak neden bahsediyor? Dürüst olmak, doğru olmaktan bahsediyor. Bütün bunların hepsi buna. Alçak gönüllülük, güven duygusu, iyilikseverden bahseden bir şey yok. Başkalarına iyilik yapmak teması yok. 5. Hangisi gelir diyor. Bakın buraya koyduğumuzda şöyle sağlıklı, bakın sağlıklı toplumları mutlu bireyler oluşturur. Bakın mutlu insanlar sağlıklı. İhtiyaç sahibi bireylere yardım etmek değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, bu nedenle toplumu oluşturan bireylerin dayanışma içinde yaşamaları gerekir. İnsanlar evet kime sevgili öğrencilerim? Birbirlerine yazacaksınız buraya da. Maddi manevi olarak destek olmalı. Evet 6. Bu metinde dostlukla ilgili aşağıdaki hangisine değinilmemiş diye söylüyor. Bakalım gerçek kalıcı dostluğun ne olduğunu bildiğim için dostumu kendime bağlamaktansa kendimi ona bağlamaya yeğlerim. Ona iyilik etmeyi, onun bana iyilik etmesinden daha çok istemekle kalmam, onun kendine yapacağı her iyiliğin bana da yapılmış olduğunu düşünürüm. Benden uzakta olması, onun hoşuna gidiyorsa ya da işine geliyorsa bana yanımda olmasından daha fazla zevk verir. Kaldı ki bir biçimde onunla iletişim kurabilirim de eğer ayrı olmamızda yarar görüyorsak, yaşamımızı başka seçeneklerle ve olanaklarla genişletebiliyorsak yine birbirimiz için çabalıyoruz demektir. İşte dostluk böyle zenginleştirir insanı, eğitir, erdemli kılar. Dostluklar ayrı kalmayı gerektiriyorsa rahatsız olunmaz. Var. Dostluklar onun kendine yapılan iyilikten hoşnut olmaktır. Tabii ki de dostluk onun size yapacağı iyiliği beklemek yerine sizin ona bakın iyilik yapmanızdır. Var. Gerçek dostluklarda sevgi, saygı, güven ve anlayış çok önemlidir derken bakın bu kısımdan bahsetmiyor. Burada yani birbirimize ihtiyacımız olduğunda yanında olabiliriz. Bizden uzakta yeter ki o mutlu olsun. Biz yine onun için mutlu oluruz temaları var. Fakat A şıkkındaki sevgi, saygı ve güvenle alakalı bir bilgi değinilmemiş. Evet, burada ne yapmış olduk sevgili öğrencilerim? Tamamlamış olduk. İkinci temaya geldik. Eğer geçtiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi dersler.